Boruyu tamir ettim. Şimdi bu bunlara da su gidiyor. Hepsine şu an ayarlı zaten. Sen ayarlamışsın Şenol abi. Hepsine ayarlı bir şekilde su gidiyor. Güzel. Şimdi bu en aşağısı. Şimdi sanki sen mesajda demişsin ki Tora iki gün su falan mı aksın demişsin. Şimdi ben bu en aşağıyı kapalı mı tutacağım? Ben orayı çözemedim. Ee, en aşağıyı kapatıp tora mı bırakmam lazım onu? Mesajda e, açıklayıcı bir bilgi vermemişsin. Ee, şimdilik böyle açık kalsın. Ee, daha sonra yine bana yazarsın. Buradan da su akıyor zaten. Şu an sistemik bir şekilde gidiyor Şenol abi. Bir sıkıntı gözükmüyor. Tekrar dolanıyorum. Ha, burada bu benim bana sebze yaptığım yer. Buradan da hafif hafif akıyor. Şurada bir problem gözüküyor. Nedir acaba? Ha, o şey. Boru çatlamış sanırım. Ee, evet, boru çatlamış güneşten. Onun işi uzun. Sen geldiğinde onu hallederiz. Böyle su aksın abi.